Öyle sinyali hemen verip de geçmek. Ne yapıyorsun? Bak ayna. Bak sinyal bak. Bak bak. Bak bak.
Bak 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 bak.
Yavaş yavaş. Vallahi vuruyordu. Aha kavga çıktı. Aynı şeyi var ya, 2 gün önce ben burada yaşadım. O adam üzerime üzerime geliyor ters şeritte.
Ne yapıyorsun?
Abi iptale düşen paketler için niye aramıyorsunuz? Yattım. Yerdeyim abi.
Motor men men. Motor egzozdan dolayı men. Ama beni de çevirirler. Kolay gelsin.
Çalıştır bir.
Abi kesiciye sokmana gerek yok, orijinal egzoz.
Ehliyetinizi alabilir miyim?
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Sikeceğim daha.
Aman koyayım, bugün adam demeyeceğim. Kendime söz verdim.
Ne yarram yiyorsun amına koyayım ya?
Ne? Ne? Sıkıntı var mı? Daha abi ne yapıyorsun sen ya? Buradan dönülür mü sence?
Yok ben. Nasıl?
Buradan dönme yeri var mı? Bak bakalım.
Yok doğru haklısın da. Ya araç geçmiyor diye dönüyor, dönmeye çalışıyor.
Gözünü seveyim, beni öldürebilirdin yani.
Yok haklısın bir şey demedim. Yani haklısın görmedim ben seni kusura bakma. Var mı sıkıntı?
Eyvallah. Yok bir şeyim yok da yani. İyi ki böyle geldim var ya.
Tamam aman olmaz. Aman olmaz.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçim.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya. Daha ayna yoktur sizin şimdi. Git bir aynada suratına bak bakayım. Bir git suratına bak.
Bilmiyorum. Aşkım ciddi mi?
Boynumda takılıydı.
Ciddi misin ya?
Lan boynumda takılıydı.
Ulan diyorum ben de ne oldu? Bu ne? Bunu nasıl becerdin lan bunu?
Ya boynumdan çekmiş herhalde, ne bileyim ben. Montumun içindeydi.
O ne lan? Abi adam çivi taktırmış ya. Çivi taktırmış. Ne bu? Nesin sen abi? Mad Max filminde miyiz? Abi bu çiviler ne işe yarıyor? Bu çiviler ne işe yarıyor?
O çiviler çok işe yarıyor ya.
Ne abi? Yandan geçerken arabaları mı patlatıyorsun?
Yok canım.
O kadar değil mi?
Yaklaşanları patlatıyor.
Tamam abi.
Ara gaz verir misin?
Ulan ne ara gazı bununla?
Ver bir kere.
Al lan al al.
Of.
Var mı bir şey? Ağrım var mı?
Bir dakika abi, bir dakika bekle.
Bir şey yok Allah'ım şükürler olsun, bir şey yok.
Ağrı var mı?
Bana çarpan attın mı? Yok, benim işim yok. Bir şey var mı kanka?
Oğlum sen düştün zannettim.
Ben de düşüyordum biliyor musun?
Oğlum benim de yanıma geldi.
Ön fren.
Oo, abi ne oluyor ya? Allah korusun. Geçmiş olsun. İyi misiniz?
Nereden aldın?
Efendim? Ama boş ver şimdi onu, dur. Çok geçmiş olsun. Dikkat edin.
Eyvallah, sağ olasın.